Merhaba sevgili arkadaşlar. Sizlerle bugün Toprak Yayınları'na ait yirmi beşli T Y T Fen Bilimleri deneme kitabımızdaki on üçüncü denememize ait fizik soru çözümlerini gerçekleştireceğiz. Evet, vakit kaybetmeden hemen sorularımızı çözmeye başlayalım arkadaşlar. Her zaman yaptığımız gibi. Ve birinci sorumuza başlayalım. Yukarıdaki durumlardan hangileri fiziğin alt dallarından birinin konusudur diyor arkadaşlar. Bakalım gökkuşağının oluşumu ne ile alakalı arkadaşlar? Optikle alakalı. Dolayısıyla fiziğin alt dalları arasına girer. Sütün yoğurda dönüşmesi arkadaşlar bir kimyasal değişimdir. Dolayısıyla burada direkt e, fiziğin alt dalıyla alakalıdır diye bir kavramdan bahsedemeyiz. Yani bir değişimden bahsediyor. Tıpta hastalık teşhisinde X ışınları ve bilgisayarlı tomografi gibi vücut içi görüntüleme sistemlerinin kullanılmasında arkadaşlar nükleer fizik arkadaşlar işin içine girer. Tabii ki bilgisayar tomografide elektromanyetizma da işin içinde vardır. Yani birçok alan içerisine girer. Aslında biraz irdelersek atom fiziği bile vardır. Dolayısıyla birinci ve üçüncü yargı fiziğin alt dallarından birinin konusu olduğu için cevabımız bir ve üç ile C seçeneği olacaktır. Burada tabii ki cevabımızı işaretledik ama hemen kısa bir bilgi de verelim arkadaşlar. Fiziğin alt dalları dediğimiz zaman fiziğin alt dalları hatırlayalım. Basit bir şifre var biliyorsunuz. Nedir bu şifre arkadaşlar? Kamyonet. Fiziğin alt dallarının şifresi kamyonettir. Peki nedir bu şifrenin ayrıntısı? K, katı hal fiziği, A, atom ve molekül fiziği, M, mekanik, Y, yüksek enerji ve plazma fiziği, O, optik, N, nükleer fizik, E, elektromanyetizma, T ise termodinamik arkadaşlar. Bu şekilde de şifrelediğimiz zaman daha kolay hatırlaması olur arkadaşlar. Tamam. Evet, ikinci soruyla devam ediyoruz. Şekildeki türdeş levhadan üçgen biçiminde bir parça kesilerek çıkarıldıktan sonra levha ısıtılıyor diyor. Levhanın sıcaklığı arttığına göre alfa açısı ve X Y uzunlukları nasıl değişir? Bakın bu bir levha. Dolayısıyla diyoruz ki levhalarda arkadaşlar ne yapacağız? İki boyutlu bir genleşme olduğu için fotokopisel bir işlem düşüneceğiz. Fotokopi işlemi düşüneceğiz yani. Tamam mı? Fotokopi işlemi düşünülür diyoruz. Dolayısıyla burada gördüğünüz şekli fotokopisel mantıkta arkadaşlar eşit oranlarda ne yapmamız lazım? Büyütmemiz lazım. O halde eşit oranlarda bunu büyüttüğünüz zaman arkadaşlar ne olmak zorunda? Her ayrıt, bakın her ayrıt, dikkat edin, her parça büyümek zorunda. Dolayısıyla buradaki Y ve X ne yapar arkadaşlar? Bu üçgen de tabii ki şu şekle gelecektir. Böyle buraya gelecektir. Ve burada arkadaşlar Y mesafesi artarken X mesafesi de artacaktır. Fakat üçgenin arkadaşlar şekli değişmediği için alfa açısı ne yapmak zorunda? Sabit kalmak zorundadır. Herhangi bir bölgedeki açı değeri, burası alfa ise burası teta diyelim ki, bu açılar aynı kalır. Ama kenar uzunluğu artar mı? Artar. Burası hangi oranda artarsa burası da o oranda artar arkadaşlar. Dolayısıyla Bütün ayrıtlar kenar anlamında artarken alfa açısı ne yapmaz? Değişmez. Eğer sıcaklığı azaltılsa, azaltılsaydı bütün ayrıtlar azalırken alfa açısı yine değişmez diyecektik. Dolayısıyla X artarken Y artarken alfa açısı ise sabit kalır. Yani değişmez diyoruz. Dolayısıyla değişmez artar artar cevabıyla ikinci sorunun doğru seçeneğini de C seçeneği olarak işaretliyoruz. Evet, bir genleşme sorusuydu. Geçiyoruz üçüncü sorumuza, bir kaldırma kuvveti sorusu arkadaşlar. Eşit hacim bölmeli X, Y cisimleri su içerisinde şekildeki gibi dengede olup Y cismi dibe çökmüştür. Buna göre cisimler birbirine yapıştırılıp tekrar suya bırakılırsa yeni denge durumu için bir, iki, üç ile verilenlerden hangileri gibi olabilir demiş. Şimdi X cismine baktığımızda arkadaşlar eşit hacim bölmeli dediği için gelin şu şekilde V, V diye yazalım. O halde X cisminin ağırlığı ne olacak? Kaldırma kuvvetine yani V çarpı D sıvıya eşit olmak zorunda. Y cisminde ise arkadaşlar battığı için Y cisminin ağırlığı kaldırma kuvvetinden büyük. Yani kaldırma kuvvetine kadar iki V çarpı D sıvı. Şimdi biz bunları birleştiriyoruz. O halde birleştirdiğim için şöyle düşünüyorum. X ve Y'nin ağırlığının toplamı ağırlığının toplamı buradaki toplamdan yani üç V çarpı D sıvıdan ne olmak zorunda? Daha büyük olmak zorunda. Neden? Y çünkü iki V çarpı D sıvıdan daha büyük. O halde bakalım şimdi arkadaşlar buraya. Birinci duruma bakacak olursak gördüğünüz gibi bir, iki, üç V içeride D su diyorum. Dolayısıyla kaldırma kuvveti ne oluyor? üç V çarpı D su. E kaldırma kuvveti neye eşit olmak zorunda? Ağırlığa eşit olmak zorunda. Burada yüzme durumu olduğu için. Peki X artı Y'nin ağırlığı üç V çarpı D suya eşit midir arkadaşlar? Hayır değildir. Daha büyüktür. O yüzden birinci şeklimiz olmaz arkadaşlar. İkinci şekle geldik. bir V bakın iki, üç, dört V var. Yani kaldırma kuvveti dört V çarpı D sıvı, D su. Peki bu eşittir X artı Y, X ve Y cisimlerin ağırlıklarının toplamına eşit olabilir mi? Olabilir. Neden? X artı Y üç V çarpı D sıvıdan büyük demiştik. E dört V çarpı D sıvı olabilir mi? E tabii ki olabilir. Bize ihtimal sorduğu için arkadaşlar burada o zaman ikinci şeklimiz olabilir diyoruz. Geliyoruz üçüncü şekle. Yine kaldırma kuvvetimiz burada dört hacimin tamamı da battığına göre kaldırma kuvvetimiz dört V çarpı D sıvı battığı için X ve Y'nin ağırlığının toplamı dört V çarpı D sıvıdan büyük olabilir mi? E, X artı Y'nin ağırlığı üç V çarpı D sıvıdan büyük. E pekala dörtten de büyük olabilir mi? Olabilir. Neden olmasın? O yüzden üçüncü şeklimizde olabilir diyoruz. Bu sebeple üçüncü sorumuzun cevabı iki ve üç ile D seçeneği olacaktır diyoruz arkadaşlar. Tamam.
Evet, geliyoruz dördüncü sorumuza. Kaldırma kuvveti sorusundan sonra bir optik renk sorusu arkadaşlar. Bakalım ne diyor burada da. Şekildeki levhaların K bölmesi kırmızı, S bölgesi sarı, B bölgesi beyaz boya ile boyanıyor. Levhaya yeşil ışık altında bakılırsa K S B bölgelerinden hangi renkte algılanır demiş. Evet, buraya yeşil ışığı gönderdiğimiz zaman beyazda yeşilin tamamı olduğu için, yani beyazda bütün renkler olduğu için yeşili ne yapar arkadaşlar? Geri yansıtır. Buradası yeşil renkli görünür yani. Buraya yeşil ışığı gönderdiğimiz zaman arkadaşlar yeşilin kırmızıyla hiçbir bağlantısı olmadığı için buraya bir renk yansıması söz konusu değildir. O yüzden burası ne gözükecek arkadaşlar? Siyah gözükecektir. Sarıya yine yeşil ışığı gönderdiğimiz zaman sarının içerisinde bakın ne var biliyorsunuz? Kırmızı yeşil var. O yüzden yeşil buradan geri yansır mı arkadaşlar? Yansır. Dolayısıyla sarı bölgede yeşil görürüz arkadaşlar. Dolayısıyla ne oldu bakın? K siyah oldu. K siyah. S bölgesi ne oldu? Yeşil oldu. B bölgesi de yine yeşil oldu. Dolayısıyla arkadaşlar ne oldu böylece? Siyah, yeşil, yeşil cevabıyla dördüncü sorunun doğru seçeneğinde B şıkkı olarak işaretliyoruz. Evet, optik sorumuzdan sonra geliyoruz beşinci soru, bir dalga sorusu arkadaşlar. Havuz kenarında durmakta, pardon ayakta duran Mustafa havuzda dibe, dibe dalmış durumda yüzmekte olan arkadaşına sesleniyor. Bakın havuz kenarında, yani aslında havada bulunan Mustafa ne yapıyor? Havuzda dibe dalmış, yani havadan havuza geçiyoruz. Dibe dalmış arkadaşına ne yapıyor? Sesleniyor. Havadan suya geçen ses dalgaları ile ilgili hangileri doğrudur demiş. Havadan suya geçiyor. Şimdi arkadaşlar <clears throat> bahsettiğimiz dalgamız ses dalgası, yani mekanik dalga. Yayılması için maddesel ortama gerek var. Dolayısıyla maddesel ortamlarda var. Nereden nereye gidiyor? Havadan suya geçiyor arkadaşlar. Yani aslında şöyle söyleyebiliriz. Gazdan sıvıya geçiyor arkadaşlar. Tamam mı? Daha az yoğun ortama geçiyor. Burada şöyle söyleyelim. Katı sıvı gaz diye baktığımız zaman arkadaşlar ne olacaktır? Bakın sıvıdan gaza geçerken, sıvıdan gaza geçerken moleküller daha da ne yapacak arkadaşlar? Rahat hareket edecektir, değil mi? Moleküller daha rahat hareket edeceği için ses dalgasının gaza, gazdan sıvıya geçerken, çok özür dilerim, gazdan sıvıya geçerken sürati artar mı azalır mı? Şimdi burada hemen şunu söylüyoruz. Katı, gaz, sıvı diye baktığımız zaman ses dalgasını biliyoruz ki katıdaki hız en büyüktür. Sonra sıvı, sonra arkadaşlar nedir? Gazdır. Dolayısıyla gazdan sıvıya geçerken ne olacak? Bu ses dalgasının sürati artacaktır arkadaşlar. Bakın gazdan sıvıya geçiş durumu var. Dolayısıyla sürati artar ifadesi doğrudur. İkinci yargı dursun. üçe bakalım biz, frekans azalır mı? Bir kere frekansla ilgili ne biliyoruz arkadaşlar? Frekans kaynağa bağlıdır. Kaynağa bağlı olduğu için kaynağımız sabit olduğundan kimdir o? Mustafa. Dolayısıyla frekansta ne yapmaz arkadaşlar? Değişiklik olmaz. Yani frekans ortama bağlı değildir.
Ve son olarak ikinci yargıya geri dönüyoruz. Dalga boyu. Dalga boyu için hemen şu denklemi yazıyorum arkadaşlar. Lambda çarpı F eşittir V. E, frekans aynı olduğuna göre sürat artıyorsa dalga boyu da ne yapmak zorunda? Artmak zorunda. Ama burada azalır diyor. Dolayısıyla ikinci yargımız da doğru olmayacaktır. O halde sadece sürati artar doğru olduğu için beşinci sorunun doğru cevabını da yalnız bir ile A seçeneği olarak işaretliyoruz. Evet, böylece dalga sorusunu da hallettikten sonra altıncı soruya geçelim. Bir enerji sorusu arkadaşlar. Sürtünme de var işin içinde. Düşey kesiti şekildeki gibi olan düzenekte yerden h kadar yükseklikteki K noktasından serbest bırakılan cisim yatayda x yolunu alarak duruyor. M kütleli cisim ile yol arasındaki sürtünme katsayısı K olduğuna göre işlemlerinden hangileri tek başına yapılırsa x uzunluğu artar. Bakın arkadaşlar, burada duruyor cisim. Bir M G H enerjimiz var. Bu enerjinin bir kısmını sürtünmeye harcıyor burada arkadaşlar. Ve <clears throat> sürtünmeyi harcadıktan sonra duruyor. O zaman diyorum ki bir kısmını değil tamamını harcıyormuş. Yani M G H enerjisi tamamen nereye gidiyor arkadaşlar? Burada W S'ye gidiyor. W S dediğimiz nedir? F sürtünme çarpı X değil mi? Yani biraz daha açacak olursak K M G çarpı X olacaktır. O halde buradaki M G H diye belirttiğimiz potansiyeli kime dönüştürüyoruz? Sürtünmeyi. O zaman burada eşittir diyorum. K M G X diyorum arkadaşlar. Peki ne diyor şimdi bana burada? Hangisi tek başına yapılırsa X uzunluğu artar. Hemen diyorum ki M'ler gitti. Var mı burada M? Var. O zaman M'i salla. M'e bağlı değil yani. O halde H yüksekliğini azaltma. Eğer H'ı azaltırsam X ne olur arkadaşlar? Azalır. Ben artmasına baktığım için o zaman birinci yargıda olmadı arkadaşlar. Ona da çarpı atalım direkt. Üçüncü yargı K'nın e, sürtünme katsayısını azaltma diyor. İşte burada arkadaşlar her taraf sabitken K'yı azaltırsam denklemin değişmemesi için X'in artması lazım. O yüzden üçüncü yargımız doğru arkadaşlar. K sürtünme katsayısını azalttığımız zaman daha uzun bir mesafede duracaktır. Yani X uzunluğu artacaktır. Bu sebeple altıncı sorunun doğru cevabı da yalnız üç ile C seçeneği olacaktır. Evet, böylece enerji sorusundan sonra geliyoruz testimizin son sorusu yedinci soru, yani elektrik lamba sorusu arkadaşlar. İç direnci önemsiz üreteç ve özdeş lambalarla kurulan şekildeki devrede K anahtarı kapatılırsa ampermetre ve voltmetrede okunan değerler nasıl değişir? Söylemiştim size, yine söylüyorum. ÖSYM'nin en çok sevdiği elektrik devresi şekli iki paralel bir seri devresi arkadaşlar burada. Şimdi bakalım. İki paralel bir seriyi gördüğümüz zaman üreticinin potansiyelini ne veriyorduk? üç ve üçün katını veriyorduk. O zaman gelin buraya yine biz bir üç V diyelim. Şimdi anahtar açıkken Eşdeğer direncimiz nedir? İki tane lambamız var. R artı R ne yaptı? iki R. Pilin potansiyelini değiştirmediğiniz sürece bulduğunuz eşdeğer direnci ters çevirirseniz size akımı verir. Neden? Çünkü akım değeri neye eşittir? V bölü R'ye. Bakın burada V sabitse akımı bir bölü R ile buluyorsunuz demektir. O zaman R, R, iki R ters çevirdim. Ne oldu akım? bir bölü iki oldu mu? Bakın ilk durumda akım bir bölü iki. üç V iken buradaki potansiyeller ne olacak? bir buçuk V'ye bir buçuk V olacak değil mi? O zaman burası da ne yazıyorum arkadaşlar? İlk durumda bir buçuk V yazıyorum. Şimdi kalemi değişelim. <clears throat> Ne yaptık? Burayı kapattık. Yine burada bir R direncimiz daha var tabii ki. Gelin önce akıma gidelim arkadaşlar. R, R, R bölü iki artı R, üç R bölü iki. üç R bölü iki. Bakın ilk durumda eşdeğer direncimiz hatırlayalım iki R idi. Bu yüzden akım bir bölü iki geldi. Ama şimdi eşdeğer direncimiz ne oldu arkadaşlar? üç R bölü iki oldu. Dolayısıyla ters çevirecek olursak akım ne geldi arkadaşlar? iki bölü üç geldi. Yani buradaki akım değeri iki bölü üç oldu. bir bölü ikiden iki bölü üçe ampermetrenin gösterdiği değer ne olur arkadaşlar? Artar. Gelelim voltmetreye. Üç V olduğuna göre burası bir V, burası bir V, burası ise ne oluyordu arkadaşlar? iki V oluyordu. Neden? Çünkü bir, bir, iki akımlar geçtiği için bu şekilde paylaştırıyorduk. Dolayısıyla voltmetrenin gösterdiği değer bir buçuk V idi. Şimdi ne oldu arkadaşlar? V oldu, yani azaldı. Dolayısıyla ampermetre artar, voltmetre azalır cevabıyla, artar azalır cevabıyla daha doğrusu yedinci sorunun doğru seçeneğinde B seçeneği olarak işaretliyoruz. Evet, elektrik sorumuzu da böylece çözdükten sonra mümkün olduğunca arkadaşlar gördüğünüz gibi her konudan dağılım yapmaya çalışıyorlar. Bir denemede o var yoksa eğer konu öbür denemeye mutlaka alınıyor. Güzel sorular vardı. Bazı sorularda günlük yaşama yine geçebiliyoruz. Bazı sorularda direkt bilgi sorusu da olabiliyor arkadaşlar. Hepsini görmekte fayda var. Çok zorlayıcı bir deneme değildi ama öğretici bir denemeydi. Evet, böylece e, Toprak Yayınları'na ait yirmi beşinci deneme setimizde on üçüncü denememizi de bitirmiş olduk. Artık yarıyı geçtik diyebiliriz arkadaşlar. İnşallah bu hızla gidersek zaten yakın zamanda bitiririz. Sonra da yeni bir yayınla yolumuza devam ederiz arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.